Alaaddin Keykubat Üniversitesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, görevlendirme ile hastane bünyesine kazandırılan medikal onkoloji uzmanlarının hasta kabulüne başladığını duyurdu. Başhekim Profesör Doktor Lakadamyalı, her hafta görevlendirme ile gelen medikal onkoloji uzmanları hastanemizde hizmet vermeye başladı. Hekimlerimiz hematoloji uzmanı doktor öğretim üyesi Volkan Karakuş'la birlikte istişare halinde olarak kanser tanı ve tedavi sürecini birlikte yürütmektedirler. Tıbbi onkoloji birimi yalnızca kanserli hastaların tedavisini yürütmemekte, aynı zamanda korunma, tarama, erken tanıda da önemli bir rol üstlenmektedir. Medikal Onkoloji Kliniği'nin hastanemize kazandırılmasıyla birlikte bizler bilimsel veriler doğrultusunda kanser hastalarımızın ilçe dışına gitme gereksinimlerini minimum seviyeye indirmiş olduk. İnsan sağlığı için verdiğimiz mücadelede ilçemizde ve yeni hizmetlerin, yeni branşların kazandırılması ve herkesin eksiksiz ulaşabileceği nitelikli bir sağlık hizmeti sunmak adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz diyerek bilgi verdi.